Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kedilerin beden dilinden bahsedeceğim. Her kedinin kendine öz karakteri vardır. Her kedinin beden dili aynı olmayabilir arkadaşlar. Bazı kedilerde farklılıklar gösterebilir. Kediler sizlere duygularını belli etmek istiyorsa arkadaşlar, kuyruklarını hareket ettirerek belli ederler. Kediler bakışlarıyla, değişik tonlarda miyavlamasıyla ve kuyruğunu hareket ettirmesiyle size duygularını belli eder arkadaşlar. Eğer kedinizin kuyruğu e, böyle dik duruyorsa arkadaşlar, sizi gördüğünde mutlu olduğu içindir bu. Eğer kuyruğunu titretiyorsa bu çiftleşme döneminde olduğu içindir arkadaşlar. Çiftleşmek istediği zaman kediler kuyruklarını titretir. E, baktığınız zaman e, kedinizin kuyruğunu böyle hızlıca aşağı ve yukarı doğru böyle hareket ettirdiğini görürseniz bu da sinirli olduğu içindir. Bir şeye sinirlendiyse kuyruğunu hızlıca hareket ettirir. Ee, bir de ayrıca evde yalnız kaldığı zaman da aynı hareketi yapabilir arkadaşlar. Eğer e, kedinizin kuyruğu aşağıdaysa ve kabarıksa arkadaşlar bir şeyden korktuğu anlamına gelir ya da bir şeyin onu tehdit ettiğini düşündüğü için e, o duruma girmiştir. E, kediniz sizi gördüğünde yerde yatıp kuyruğunu da böyle yer, yere e, şey yapıyorsa eğer, e, uzatıyorsa arkadaşlar bu e, çok mutlu olduğu anlamına geliyor. Sizi çok sevdiği anlamına geliyor. Kediniz yere sırt üstü yatıyorsa arkadaşlar, böyle e, ellerini oynatıyorsa yatıp si, e, sizinle oyun oynamak istiyordur ve mutluluktan havalara uçuyordur. E, eğer kedinizi e, kulaklarını böyle e, yatık bir şekilde görürseniz arkadaşlar, kendini tehlikede hissettiği içindir ve bir şeye sinirlendiği içindir. Kendini güvende hissetmediği zaman e, böyle hareketler yapar kediler. Eğer kediniz kulaklarını dikleştiriyorsa arkadaşlar, olayları anlamaya çalışmasından. Kulaklarını yere geçiriyorsa arkadaşlar kediniz, kediniz bir yavru kedi ise tırnaklarını yere geçirme sebebi tırnaklarının kaşınmasıdır. Eğer yetişkin bir kedi ise tırnaklarını yere geçiriyorsa burada uyuyabilirim demektir. Bir de arkadaşlar kedilerimizle oyun oynarken e, kediler böyle parmaklarımızı ısırırlar. Bu oyundan zevk aldıkları için yapıyorlar bunu arkadaşlar. E, oyun oynamayı sevdikleri için ve o sırada o oynadıkları oyunu sevdikleri için yapıyorlar. Ayrıca dişleri kaşındığı için de yapıyorlar. Özellikle yavru kedilerin dişleri çok sık kaşınır arkadaşlar. Eğer kediniz yavru kedi ise e, dişleri kaşınıyor olabilir. Bilginiz olsun. Kediler neden mırlar arkadaşlar? Kediler mutlu oldukları zaman mırlarlar. Bu arada e, kedilerimiz arkadaşlar çok özel hayvanlar. Bunu genelde söylüyorum zaten. O yüzden onlarla iletişimimiz çok önemli. Onlarla iletişimimiz nasılsa, e, ne kadar iyiyse biz de onları daha rahat anlayabiliriz. Hareketlerinden daha rahat çözebiliriz. Sonuç olarak kedilerin beden dili de bir sanattır arkadaşlar. Bu sanatı tecrübe etmek de gerçekten çok güzel ve zorlu bir yolculuktur. Sabır ve meziyet ister. E, videom buraya kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.